Haydar yavrum, daha dün biz senden V S atıyorduk ya hani.
A few moments later.
Haydar gecikmeli mi gidiyor amına koyayım ya?
Efendim abi. Aa, abi neden küfrediyorsun ama?
Haydar solda ağaç var, gördün mü? Kocaman.
Şurada bir kule var ya, kule.
Ee, görüyorum.
Gördün mü o kulecik?
Görüyorum he.
Sana girsin kardeşim. Harbiden buradan bakınca daha da büyük gözüküyor ağaç yalnız Haydar. Şuraya bakıyorum. Bak ananı avradını. Şimdi tümünü açayım, biraz giydireyim ben. Adam olan var mı lan aranızda?
Konuşma yarram.
Oldu.
Anana bacına. Yarra kafalı anana bacına.
Anneni s**.
Annene kafa atayım nasıl bir cümle ya?
Küfür yedim. Ananı.
Bilgisayarım dondu ya. Anasını avradını ya.
Bu dudak nerede ya?
iki yüz metre ileride ajan.
Ne iki yüz metre iki yüz metre siktir aramızı bütün Afrika'yı getirdin ya.
Abi, abi normalde şey yapma.
I'm recalling a teammate.
Çakalın söylediği şeye bak ya.
Ne yazdı lan?
Thanks.
Yarağım yazmış. Ne yazacak abi?
Oh.
Ondan diyorum ben söylemek istemiyorum ha.
Ay çok iyi. Ne yazmış ya?
Abele işte. Abele.
Abi gülmekten oynayamıyorum, öldüm ya.
Wow, wow. Şimdi Fatma'nın gözleri kahverengi. Bugünlerde hava kötü kahverengi. Bıyık meneşeter taşlar ferdi. Nasıl burada sarı yok bana var ben. Yürüdüm mekanın kapısına doğru. Eski manitayı gördüm, gözlerim doldu. Ama bunu asla sorun edemezdim. Yanımdaki kız bana dedi sana ne oldu? Ha, bir şey yok aşkım.
Seninle ilk tanıştığımız günü hatırlıyorsun. Sen tezek topluyordun. Ben de seni görmüş, şu delikanlıya bir el vereyim demiştim ya.
Senin dedi yarağını yerim. Hekten gelmişsin amına koyayım dedi. Amına koyayım dedim, onlar asker mi lan? Sen gibi asker görmedim ben. P K K'nın amına koydum. <laughs> O arada tabii ki ben kubardım amına koyayım. Demek ki iyi asker.
Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa baktık, bir sola baktık. Nasıl oldu biz de şaşırdık. Konya'ya gidecektik, Kenya'da kaldık.
Kuzey rüzgarı seçkin gizli bir seçkin gizli bir türler görev kuvve kuvvetidir. Kendilerine yardım kendilerine yardım Ke, kendilerine yardım edemeyen hayvanlara tahsis edildi.
Yedi. İyi Deadpool. Sana matematik öğreteni sikeyim. Oh. Bu gece büyük otuz bir var.
Wait, I need medicine. Thank you.
I'm saving another noob first.
What?
Bana da ay skandal bakamayacağım. Altan. Sofra hazır, gel.
Güzel bir küfür edeceğim ama kime edeyim bilemedim. Hiçbirinizin de suçu yok ki amına koyayım. La Orhan, hatırlat da bir ara sağa giydireyim.
Ay, ay. Ya ben sürekli bununla uğraşamam ama ha. Bunu mu tutacağım ben sürekli ya?
Bak oğlum, bak çocuğum. Benimle uğraşma. Sinirli adamım ben. Altı ay önce hapisten çıktım. Git başkasına bulaş şeker kardeşim. Canım kardeşim, tamam mı?
Niye anlamıyorsunuz oğlum beni? Amına koydum. Araba zaten gidecek. Kuş gitmiş. Daha hala diyor arabayı yakacağım ya.